Arkadaşlar günaydın. Osmaniye Kadirli Küçükbaş hayvan pazarına geldik. Bayram yaklaşıyor tabii ki ama hala bir kalabalık yok maalesef. Yine de bir gezeceğiz. Ne var ne yok diye bir fiyat araştırması yapacağız. Burası birinci peron. İlk yerimize geldik. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi.
Sağ ol abi.
Fiyat nedir abi?
Seçme 17,5.
17,5. Kilogram var mı?
Kiloyla pek bilmiyor bu arada.
Öyle mi? Tamam.
Yani daha ne yer?
Kaç kilo gelir abi ortalama?
60, 65, 55, 70.
60. Anladım. 55, 60, 65, 70 civarında arkadaşlar. 17,5 seçme.
Yok ben saman aldım.
Böyle biraz ileriye doğru varıyoruz.
Anlat abi.
Oo, burada da güzelmiş. Selamünaleyküm. Fiyatlar nedir abim?
Abi fiyatlar 17, 18, 19,
17, 18, 19. Kaç kilo gelir abi?
60, 65 kilo.
60, 65.
70 değişiyor.
Irgı neydi bunların? Irgı.
Malı
Irgını bilmiyorum. Nereden geliyor abi?
Bingöl malı abi.
Bingöl'den geliyor. He. Bingöl'den geliyor. Pek kimse yok herhalde pazarda.
Pazar boş abi bugün.
Boş ya, evet.
Daha erken gelirler abi, geliyorlar.
Ha, gelsinler abi, gelsinler. Kolay gelsin abi. Arkadaşlar gezmeye devam. Aha, pazarlık yakaladık şurada.
Boş ver.
Bir sefer denen tutsana. Bir sefer denen tuttun.
5,5 oldu mu? Benim dediğimi yaptın mı yapmadın?
Ya o şekil veremeyiz.
5,5. 5,5.
O şekil olmaz, olmaz.
Ya olduysa oldu, olmadıysa olmadı.
He.
5,5.
Sen denen tutsana.
Hayır. Sen benim dediğimi tutsana.
Ben senin dediğini tutuyorum. Ama sen benim dediğini tut.
Tamam 5,5.
8,5'tan kaça düştük ya?
Ya bir malı bana kökü kar olsa ne olur ya.
5,5'a istiyor koyunları.
8,5'tan kaça düştük? 8'e düştük bak.
Lan abi der değmez değmez.
Ondan sonra 6,5'a düştük.
Bu sulu olduğu zaman çöp komplesi çöpe gidiyor.
6,5'a düştük. Biliyorum. Biliyorum sana abi.
5,5.
Oradan 600 lira daha para vereceksin, güle güle hayrını göreceksin ha.
Yok abi yok, 5,5 5,5.
600 daha para vereceksin, güle güle hayrını göreceksin bak.
Abi para getirmedim al.
Sen denen tut hele.
100 lira ver.
Veririz veririz de sen denen tut hele.
Olduysa oldu, olmadıysa parayı ver.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyecek de 5,5'a diyor ya.
Hayırlı olsun, 5,5. 100 lira mı ver?
Ulan kocaman koyun bak bak.
Ya sen de kocamansın ya.
He. Sen denen tut hele.
Abi ver 100 lirayı gideyim.
Lan abi 100 lira değil sen dediğini tut hele. Bunu 6'ya tamamla tamamla.
Abi yok, tövbe dedim ben sana.
Tamamla diyeyim bak. He.
Ya şimdi elindeki parayla kabul ettin mi etmedin ver paramı.
Bak. Al.
Hayırlı uğurlu olsun iki tarafa da.
Olsun lan.
Kaça satıldı?
Kaça 5600'e?
5600.
He.
Küçükler değil mi?
Yok yok büyük koyun.
Ha, büyük koyun.
He direkt büyük koyun.
Anladım. Erkek mi o?
He.
Erkek mi o?
Dişi dişi koyun, canlı koyun.
Ha, dişi. Kaç kilo gelir?
Kaç kilo gelir? 60 kilo gelir.
5600'e.
He.
Hayırlı uğurlu olsun. İki tarafa da.
Sağ olasın. Ne diyorsun abi? Vallahi ne de uğraşıp duruyorsun.
Arkadaşlar burada sahibi yok maalesef. Burada da sahibi yok. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Türk bayraklı koyun. Hayırlı olsun abi. Fiyatı nedir abim ya?
Efendim fiyat 18 lira diyor abi.
18 lira. Kaç kilo gelir abi?
Pazar tartmadık abi. Tahmini 70 kilo civarı geliyor.
70 kilo civarı. 70 ile 75 kilo civarı. Bunların hepsi kangal zaten.
Aynen.
Kangal. Şöyle devam edeyim. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bomboş. Pazar hala bomboş. Belki geç saatlerde gelirler ama şu anda kimse yok daha. Pazarın en temiz koyunları bunlar. Hayırlı işler abi. Fiyatı nedir abi? Fiyatı nedir? 20 lira.
Bunlar 100 lira verdi buraya. Bunlar
Kangal mı abi bunlar? Kangal.
evet.
Nasıl? Nasıl abi?
İyi iyi de bunlar ne kangalda.
Kangal değil mi? Kangal değil mi?
Gelir ya 10 kilo gelir ya. 10-12 kilo gelir. Fazla gelmez.
Kuyruk mu? Ama çok temiz duruyorlar ha. Buranın en temiz. Buranın en temizi bunlar. Ha, yıkanmış olabilir, doğru. Gezmeye devam arkadaşlar.
Bakalım. Buradakiler çok zayıf. Burayı çekelim. Selamünaleyküm.
İyi ben buradayım. Olmadı birazdan gidelim bakalım.
Hayırlı işler abi. Fiyat nedir abi?
Fiyat 15 diyor.
15. Kaç kilo gelir abi?
70.
70 kilo civarı.
He, 70 diyor.
İyi, bayağı düşmüş fiyatlar o zaman. Bunlar kangal mı abi?
Kangal.
Nerenin malı? Nerenin hayvanı?
Sivas malı.
Sivas'tan geliyor. Siz buralı mısınız?
Buralıyız.
Ha tamam. Irk olarak Sivas ama burada besliyorsunuz.
Sivas, he, Sivas da buralı he.
Ha, burada besliyorsunuz. Tamam abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bura birinci peron. Kimse yok abi.
Para etmiyor. Pazar boş.
Kimse yok. Bomboş. Pazar bomboş.
Alıcı yok.
Alıcı da yok, evet. Yapacak bir şey de yok abi. Bekleyeceğiz biraz daha.
Tabii tabii.
Hayırlı işler abi. Sağ olasın. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu taraf biraz daha kalabalık. Bunlar genelde evde beslenen tipler.
Mehmet abi.
Devam edelim şuradan. Ama sahibi yok. Devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Fiyatı nedir abi? Satıldı. Tamam. Burası satılmış. Satılmış hayvana da fiyat sorulmuyoruz zaten. Buranın da sahibi yok.
Selamünaleyküm abi. Fiyatlar nedir abi?
Berekette mi topta mı?
Kilo. Kilo.
Aga selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaç lira diyorsun bunun kilosuna? Şu adama bakacak.
Ya kilosunu 250 koydular.
Kilo 250.
Bir şey demiyor. Ama toptan diyorsanız
Yok ya bir tane şu arkadaşımız alacak.
tamam.
Yine baba. Beğenirsen alabilirsin. Sana
Kilo 250 arkadaşlar. Belediye ne koyduysa ondan veriyorum diyor dayı.
Öyle.
Evet. Şeyi ne dayı? Kabalar ne veriyorum mesela?
Yok şimdi şunu 17'ye vereyim ha.
Evet.
Daha ne beleş mi vereyim kardeş? Ne diyeyim?
Doğru.
Bir torba yem olmuş bir 600'e
Haklısın dayı, haklısın. Sen de haklısın. Alıcı da haklı, sen de haklısın. Kaç kilo gelir dayı? 70 gelir mi?
gel.
70 kilo civarı.
Bak 70 gelen zaten 80'de gel, zaten 80 gel.
Evet.
Ya 70 değil mi? Şurada iki tane hazır zaten. Onu da irisine de koyduk.
Evet. Vallahi dediğim gibi alıcı da haklı, satıcı da. Allah kolaylık versin herkese. Yan tarafa geçelim. Yan tarafta yine kimse yok. Koyunlar güzel besili ama. Sizin mi hocam? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Fiyatı nedir abi?
18 lira abi.
18 lira. Kaç kilo gelir?
80-85 arası abi.
80 ile 85 kilo arası. 18 lira arkadaşlar. 18 lira. Kangal tipi erkek koyun bunlar. De kimse yok ya. Hiç tat tuz yok. Pazarı.
Yok abi.
Aynen. Her hafta böyle ya. Var.
Alım satım yok.
Yok abi yok. Bomboş.
Aynen.
Hadi kolay gelsin abi. Sağ olasın. Yeni hayvanlar geliyor arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun? Buraya mı koyacağım?
Buraya.
Buraya ben katacağım dayı. He? Sen mi katacaksın buraya? He? Koyun. Her taraf boş buraya.
Hayırlı işler abi.
Mal bu işte.
Koyun koyun.
O ipi keser yine o ipe takılır. Ömer'in bağladığı ip ne o kadar?
Hareketlilik yeni mi başlayacak, ne yapacak? Yani millet yavaş yavaş gelmeye başladı.
Onu öbür tarafa kat Ömer ya. Toplar üstüne binecek olur lan. Ya da bağla ya. Alan olursa satar oğlum onu hayır.
Oo, kurbanlıklar güzelmiş.
Sen onu bağla da şuna bak hele.
Onu indiremiyoruz.
İndiremiyor işte gel.
Tut şunu lan.
Gazeteci çekiyor bak sövme ha.
Hey.
Gazeteci çekiyor bak sövme.
Bana koyayım içeri var ya. 360 derece yapıyor lan. Hani gazetesi lan?
Ha burada burada hala.
Dayı verecek dayı.
Çekiyor çekiyor.
Merhaba, merhaba. Neredesin?
Evet pazarında son durum.
Ana.
Bunlar ürkerse gider ha.
Bozan kangal izler bunu Bozan kangal. Neymiş lan buranın? Oradan bir içtim içeride yandır lan.
Ulan bir gerek yok zaten.
Fiyatı nedir hocam?
Abi canlı kilo istiyor biz ya.
Kilo.
He canlı kilo.
Kaç lira abi?
240 istiyor, 230'a kadar da verecek.
Tamam.
Arkadaşlar 240 ama 230'a kadar veririm diyor.
Aa galiba.
Evet, kangal tipi. Yine kangal ırkı.
Evet. Orijinal kangal ya.
Orijinal kangal.
Sivas, Gemer Ekmek.
Nereden geliyor?
Bu Sumbası Akçataş köyü var oradan.
Evet. Sıtırdan geliyor.
Evet, Sıtır'dan.
Arkadaşlar 230 lira kilosu. Öyle diyelim. Hadi hayırlı işler, teşekkür ederiz.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ne yazarız çıkarken abi?
Evet, hemen yeni kurbanlıklar geldi. Oraya doğru gidiyoruz.
50 kere şikayet ettik. Bizim evin oraya sabah yerken koku dumanla nefes alamıyoruz ya. Ya babam mı ya? Yerin cebinden
Hemen fiyat bilgisi alalım.
50 sene değil ki 1000 sene değil ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nereden geliyor abi?
Bingöl'den geldi.
Bingöl'den.
Evet.
Fiyatı nedir abim? Kilo mu, kabala mı?
Fiyatı mı? Kabala kilo.
Kilo ne kadar?
Yani kilo belediye aracı.
Belediyenin koyduğu fiyat 250 lira.
Tabii tabii. Evet.
Kabala ne istiyorsun abi?
Kabala'da 15'ten başlıyor 20'ye kadar.
20'ye kadar.
Evet.
Kaç kilo gelir abi bunlar?
70, 75, 80.
80, 75, 70.
He, 90 öyle.
Anladım.
Evet.
Bu ırkı ne ya abi bunların? Irkı.
Bunlar Bingöl'de var, Kara'da var.
Anladım.
Evet.
Bingöl'ün özel davarı.
Evet. Memduh Kaya benim ismim. Memduh Kaya, ben Osmaniye'de oturuyorum.
Hoş geldin abi, hoş geldin.
Evet. Hoş buldunuz, sağ olun.
Hoş geldiniz.
İnşallah iyi olur.
İnşallah abi hayırlısı olur.
Evet. Herkese hayırlı bayramlar dilerim.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Allah kazadan beladan milleti korusun.
Amin inşallah.
Kurbanlık insanın sağlığı içindir, inancı içindir.
Evet, evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bunu sadece kurban kesip et yemek değildir.
Doğru. Kesinlikle. Allah rızası için.
Yani Allah rızası için bundan fara yer, karınca yer, toprak yer. Bu hepsi sevaptır. Yani hepsi midemize indiği zaman sadece bunu düşünmeyelim.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani onun için kurbanlığın yani 5 milyar fazla vermişsin, 10 milyar eksik almışsın meselesi değildir. Hayır işidir.
Doğru. Doğru abi.
He.
Teşekkür ederiz abi. Güzel açıklama için. Arkadaşlar gezmeye devam ediyoruz. Yeni hayvanlar geldi şuraya. Selamünaleyküm dayı. Nerenin hayvanları bunlar? Bingöl'den geliyor. Maşallah hep Bingöl'ün oldu bura. Bu Bingöl'ün kara davarı herhalde. Bingöl'ün kendi davarı. Kara davarı. Fiyatı nedir dayım? 16 lira. Kaç kilo gelir? 75. 70 ile 75 arası.
Arkadaşlar duydunuz. Alıcılar zaten gelmiş bekliyor. Hayvanlar da yeni geliyor ha. Yeni gelmeye başladı.
Değerine
Aha gene pazarlık yakaladık.
Kamerayı izleyin arkadaşlar. Kamerayı izleyin.
Gene pazarlık.
Dayı çekti dayı, piyasa kalmadı, bitti.
Bitti bitti. Haklısın.
Vereyim sana 14 lira, 13 lira.
Seçim lan bu.
Reklam kazandırıyor abi.
Vallahi piyasanın hiçbir tadı yok. Buranın tadı yok.
Ha işte kaç lira kilo?
Tadı yok abi, tadı yok.
190, 200.
Evet, evet.
Bitti.
Bugün kampanya 185 abi.
Bitti.
Bugün memleket bitti dayı.
Bu kampanya 185 diyor bak.
Öyle mi? Bura.
He.
Burası 185.
He, kilo, canlı kilo diyor.
Gel aşağıya lan.
O süper. Erkek mi bunlar?
Erkek.
Erkek şey mi? Toklu mu diyorlar?
He, toklu he.
Bitti dayı, bitti.
Vallahi iyiymiş fiyatı abi ya.
He abi, piyasa bitti abi, bitti.
Memo yardımla oraya gel.
Her şey bitti abi. Sadece piyasa bitmedi.
250 lira fiyat koyuyorlar, 180'e 90'a mal veriyorlar.
Evet, evet.
Nasıl edecek insan nasıl çıkar? Acı öyle yem parasını çıkaramıyor abi.
Doğru abi, doğru. Nereden geliyor abi bunlar?
Zarar. He?
Nereden geliyor?
Bunlar göller.
Göller Yaylası'ndan.
He.
Yayla hayvanı.
Biner abi. Biner biner.
İşte pazarın en ucuzları burada. 185 lira.
Allah Allah. Mal boncuk çıktı dayı.
Kendi başına biniyor. Kendi başına biniyor.
Ucuz abi, bugün bu kuzular 3,5 liraya satıldı bugün.
3,5.
He he, iyice bak
Kadirli Hayvan Pazarı'nda.
Bakayım abi.
göster ha. Memleket bitti.
Vallahi iyi yani, çok ucuz.
Ha.
Devam et.